Söz konusu İçişleri Bakanlığı olunca kadınlara yönelik şiddet ve kadın cinayetleri hakkında da konuşmamak olmaz. Yaşamın her alanında kadınlar "Jin jiyan azadî" diye haykırıyorlar, sokaklara çıkıyorlar, cezasızlık politikalarına isyan ediyorlar. Eril bir tahakküm zemininde hiçbir şey tesadüfen olmadı, olmuyor. Bu sebeple kadın cinayetleri ideolojiktir diyoruz. Çünkü faillerin temel sığınağı cezasızlık politikaları olarak karşımıza çıkmakta. İstanbul Sözleşmesi'ni iptal ederek failleri cesaretlendiren de, kadın eylemlerine polisi saldırtarak tarafını seçen de sizsiniz Sayın Bakan. Bugün kadınlara yönelik tutulan cinayet ve şiddet çetelesinden haberdarsınız ama verdiğiniz rakamlar eksik. Ekim ayında en az 48 kadın erkekler tarafından katledilmiş. Kimisi boşanmak istediği eşi tarafından, kimi ayrılmak istediği arkadaşı tarafından veya bir yakını tarafından katledilmiş durumda. Yine Ekim ayında en az 23 kadının ölümü şüpheli olarak değerlendiriliyor. 2024 yılı bitmeden öldürülen kadın sayısı ise en az 337 olarak kayıtlara geçmiş. AKP iktidarının kadınları anlaması zor ama yine de biz burada tekrar edelim bunu. Bunlara birer sayı, rakam olarak bakamazsınız Sayın Bakan. Her olayı da münferit olarak değerlendiremeyiz. Önleyici tedbirlerin alınmadığı, faillerin bulunup cezalandırılmadığı ve her vakanın şeffaf olarak aydınlatılmadığı bir süreçte hükümet kimse, zanlı da bizzat odur. Kadınlar olarak dayanışmayı büyütmek, katledilen her kadının hesabını sormak bizlerin boynunun borcudur Sayın Bakan. Kayyumlarla kadın eş başkanları hedef alabilirsiniz ama eş başkanlık mor çizgimiz olmaya devam edecek. Beyaz tülbentli kadınları görmezden gelebilirsiniz ama mutlaka onlara onurlu bir barışı getireceğiz. Meydanları yasaklayabilirsiniz ama 25 Kasım kadına yönelik şiddete karşı mücadele gününde omuz omuza vereceğiz. Rengimizle ve sesimizle var olduk, var olmaya devam edeceğiz.